Dardır. Bir gün Ebu Zer, Ebu Zer-i Gıfari radıyallahu teala anhu, Hazreti Bilal bir şey söyledi, bir söz söyledi. Ondan sonra Hazreti Ebu Zer biraz erken davrandı. İnsandır ya. Biraz erken davrandı. Sus dedi, siyah adam dedi, sus. Yani Hazreti Bilal'a siyah adam dedi. Yani ırkçılık yaptı. Siyahı beyazı ayırdı ha. Öyle deyince veya siyah kadının çocuğu öyle deyince Hazreti Bilal çok üzüldü. Çok üzüldü. Sonra geldi Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a. Zaten bir şey olunca hemen bir sıkıntı olduğu zaman hemen Allah'ın Resulüne koşarlardı sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de inşallah bir sıkıntı olduğumuzda yine hemen Allah'ın Resulüne koşalım. Allah'ın Resulüne koşalım. Neyine koşacağız? Hadislerine, sünnetine koşacağız demek ki. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zahiren yok. Zahiren yok ama hadisleri, da, hadisleri, sünneti kıyamete kadar devam edecektir. Yani Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam bugün de gelseydi bin dört yüz sene önce ne dediyse aynen bugün de diyecekti. Onları bize bıraktı. Zahiren Rahman-ı Rahman'a kavuştu. İşte Hazreti Bilal da böyle, Hazreti Ebu Zer öyle deyince Hazreti Bilal çok üzüldü. Çok üzüldü. Sonra hemen direkt Allah'ın Resulüne gitti. Ya Resulallah dedi. Gördün mü ya Resulallah? Ne oldu Bilal dedi. Ne oldu Bilal? Dedi ya Resulallah dedi, Ebu Zer bana siyah adam dedi. Siyah adam dedi. Sus siyah adam dedi. Öyle deyince Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam bile kızdı. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a çok ağır bir şey, yani bir haber geldiğinde yüzü kızarırdı. Kurban olayım o yüze. Kurban olayım onun bastığı yerlere. Kurban olayım onun, onun ayağının tozuna. Niye? Çünkü Allah onunla bizi temizledi. Elhamdülillah. Lekad mennallahu alel müminine. Allah müminlere büyük bir lütufta bulundu. İz ba'ate fihim rasulen min enfusihim. Allah onların işlerinde onlar, onlara Muhammed Mustafa göndermesi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah diyor ki ben müminlere büyük bir lütufta bulundum. Ona göre peygamberimin kıymetini bilin. Allah öyle diyor Celle Celaluhu. Ona göre Allah ben diyor ben size lütufta bulundum. Peygamberimin kıymetini bilin. Çünkü biz de her şeyimizden daha çok onu sevmemiz lazım. Allah da öyle istiyor Celle Celaluhu. En-nebiyyü evlâ bil müminîne min enfusihim. O peygamber aleyhissalatu vesselam evlâ, daha evladır. Ahzab suresinde bil müminine, müminlere neyden ya Rabbi? Min enfusihim. O peygamber müminlere nefislerinden daha çok sevimlidir. Allah diyor ki mümin kendi nefsinden daha çok Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı sever.
Ondan sonra Hazreti Bilal gitti. Ya Resulallah gördün mü? Ebu Zer bana şöyle dedi ya Resulallah. Deyince Allah Resulü yüzü kızardı. Sonra Ebu Zer gelsin dedi. Ebu Zer gitti. Buyur ya Resulallah. Ebu Zer dedi sen Bilal'e, sen Bilal'e siyah adam mı dedin Ebu Zer? Siyahı beyazı ayırdın değil mi? Ebu Zer dedi ki ya Resulallah, ya Resulallah dedi, e, bilmedim ansızın böyle ağzımız, ağzı, ağzımdan çıktı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona bir soru sordu. Dedi Ebu Zer, dedi sende hala cahiliyet kalıntıları mı var Ebu Zer? Hala cahiliyet kalıntıları. İman onu temizlememiş mi Ebu Zer? Yani biz bu hadiste de şunu anlıyoruz. Irkçılık yapan bir insanda hala cahiliyet kalıntıları var. Vallahi billahi tallahi. Niye? Çünkü Allah ayet gönderdi, dedi ki innemel müminune ihvetun. Müminler kardeştir. Bitti dedi. Bitti artık, bitmiştir. Konu kapanmıştır. Allah ve Resulüne iman ettin mi? Evet. Sen benim başımın tacısın. Mümin böyle olması lazım. Sen benim kardeşimsin, benim başımın tacısın. Niye? Rabbime iman ettin. Resulüme, Resul, e, peygamberime iman ettin. Sen benim kardeşimsin. Ondan sonra öyle deyince e, Ebu Zer dedi ki ya Resulallah dedi bilmeden ansızın ağzımdan çıktı. Dedi özür dile Bilal'dan. Hazreti Bilal'dan özür diledi. Ondan sonra e, tamam dedi. Ondan sonra Ebu Zer kendi kendine dedi ki nefsine dedi. Dedi şimdi sen eve gidip yatacaksın öyle mi dedi. Sen Bilal'e böyle diyeceksin, nefsine söylüyor, kendine söylüyor. Sen Bilal'e böyle diyeceksin, bir de gidip yatacaksın öyle mi dedi. Dedi yok öyle bir şey. Gitti Bilal'ın kapısının önünde uzattı kendini, sabaha kadar o soğukta kalkmadı. Dedi vallahi senin cezan budur. Sen Bilal'e nasıl bile söylersin? Ondan sonra Hazreti Bilal da böyle sabah çıkacak, ezan okuyacak. Es-sala es-sala ya Resulallah. Namaz namaz. Ondan sonra Hazreti Bilal çıktı, evin e, kapıdan çıktı. Ayağını bastı baktı yumuşak bir şeye bastı. Yumuşak bir şeye bastı. Meğer ki sırta basmış. O Hazreti Ebu Zer de Hazreti Bilal'ın e, ayağı altında. Ebu Zer dedi ayağını kafama sok dedi Allah için. Sırtıma değil dedi, kafama sok dedi. Ebu Zer dedi, sen, Hazreti Bilal dedi ki sen kimsin? Ebu, e, e, Ebu Zer dedi ki Bilal dedi ayağını, ayağını dedi benim kafamın üstüne koy dedi. Ben nasıl sana böyle bir şey söyledim? Hazreti Bilal ağladı kalktı, kardeşim bir şey olmaz dedi. Sonra helalleşip ayrıldılar.
Rabbim Celle Celaluhu bize o idrakı nasip etsin. Onun için Allah Celle Celaluhu ya eyyühen nas, ey insanlar, inna halaknakum min zekerin ve unsa, biz sizi bir erkek ve dişiden yarattık. Ondan sonra ve cealnakum şuuben ve kabaile, biz sizi e, erkek e, milletlere ve kabilelere ayırdık. Niçin? Li ta'alamu ta'lil, li ta'arafu, birbirinizi tanıyasınız. Birbirinizi tanımanız için biz sizi bir erkek ve dişiden yarattık. Ondan sonra sizi milletlere, kabilelere ayırdık ki birbirinizi tanıyasınız. Ama Allah ayetinin devamında da inne akramekum indallahi etkakum. Allah katında en mükerrem olanınız takva sahibi kişilerdir diyor Allah. Üstünlük takvayladır. Üstünlük malla, şanla, şuyla, buyla falan değildir vallahi. Kim Allah'a güzel kul oluyorsa vallahi üstün olur. Üstün olur. Allah Celle Celaluhu e, anlamayı nasip etsin. Sünnette tabi olmayı nasip etsin. Birbirimizi sevmeyi, beraber olmayı Allah bize nasip etsin. Onun için aziz Müslüman bize düşen de nedir? Allah çünkü ayet-i kerimede çok söylüyor. E, ne diyor? E, Rabbinize kul olun. Peki ya Rabbi sana nasıl kul olacağız Allah'ım? Allah diyor ki bana beş vakit namaz kılmakla kul olacağım. Beş vakit namaz. Yani bir mümin maazallah Allah'a sığınırız eğer beş vakit namaz kılmıyorsa. Rabbim muhafaza etsin. Bir, bir insan eğer beş vakit namazını kılmıyorsa vallahi kalbi mühürlenmiştir. Kalbi kapanmıştır. Bir insan namazı eğer unuttuysa, beş vakit namazı unuttuysa Rabbim muhafaza etsin. Öyle şey mi olur? Mesela öğlen geliyor, Allah diyor ki kulum secdeye secdeye bana secde et. Yok ya Rabbi etmiyorum secde. Etmiyor musun? Etmiyorum. Ahirette görüşeceğiz. İkindi geldi, kulum secde secde içtima içtima var içtima. Gelmiyorum ya Rabbi, gelmiyor musun? Ahirette görüşeceğiz. Rabbim muhafaza etsin. Yani namazsızlık çok ağır bir şeydir gençler. Aman ha aman. Aman ha beş vakit namaz. Beş vakit namaz bayram namazından kat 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 büyüktür. Beş vakit namaz cuma namazından kat kat büyüktür. Beş vakit namaz bütün ibadetlerden büyüktür. Bütün ibadetlerden. Niye? Çünkü Allah ile kul arasında en büyük bağ namazdır. Namazdır. Yani Allah'a, Rabbına secde etmiyorsan o zaman ne yapacaksın kendini? Evde, o evde namaz kılmıyorsan, o evde namaz kılmıyorsan o zaman sıkıntı var demek ki. Allah muhafaza etsin. Ve şunu da bilelim, evimizde inşallah namaz kılalım. Hatta gerekirse cemaatle, yengeyle beraber, hanımla beraber namaz kılalım ki bak bakalım o ev nasıl böyle e, rahmet, merhamet, şefkat dolar.
Çünkü Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? İzâ merartum bi riyadil cenne ferta'u. Ey sahabeler dedi, siz cennet bahçelerine uğradığınızda çokça faydalanın dedi. Sahabe dedi ya Resulallah dedi, dünyada cennet bahçesi var mı? Var dedi Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Neresidir ya, ya Resulallah? Dedi mecalisül ilmi. İlim meclisleri, hulku zikri, zikir meclisleri cennet bahçeleri dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki biz evimizde birbirimize Allah'ı, Resulü, dini mübini İslam'ı anlatırsak vallahi orası cennet bahçesidir. Ama bir evde namaz kılınmıyorsa, Allah'a secde edilmiyorsa o evde huzur biraz zor olur. Vallahi zor olur. Muhabbet zor olur, sevgi zor olur. İnşallah biz de bunlarla e, namaz, beş vakit namazı e, ondan sonra evimizde e, farzları camide ama sünnetleri inşallah evde e, kılarsa, eğer vakit olmadığı zaman da kesinlikle yani o evde şunu demek istiyorum. O evde namaz kılınıyorsa inşallah o evde muhabbet, sevgi, e, güzellik vardır. Ve kesinlikle ve kesinlikle beş vakit namaz terk edilmez. Kesinlikle. Mesela Nisa suresi yüz ikinci ayet var. Nisa suresi yüz iki. Yani isteyen bak, bakın isteyen varsa mealine baksın. Allah orada neyi anlatıyor? Ne anlatıyor biliyor musunuz? Savaş halinde nasıl namaz kılacaksın? Savaş, savaş. Allah diyor ki Celle Celaluhu, kullarım savaş halinde dahi namazı bırakamazsınız. Ama şimdiki insanlar çok bakıyor. Ya diyor yetiştiremiyoruz işte, iş güç işte ah. Olur mu iş güç? Allah ya, öyle olmaz kurban. Olmaz öyle iş güç. Yani onlar seni Allah'tan alıkoyması lazım, koymaması lazım. İş güç seni Allah'tan alıkoyarsa vallahi o iş güç senin başına bela olacak. Nereden biliyoruz? Ayet-i kerimede biliyoruz. Değil mi? Allah Münafıkun suresinde son ayetleri. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Ey iman edenler, la tulhikum, sizi alıkoymasın. Ne? Emvalukum, sizin malınız sizi Allah'tan alıkoymasın. La tulhikum emvalukum ve la evladukum, sizin evlatlarınız da sizi Allah'ı anmaktan, namazı kılmaktan alıkoymasın diyor Allah Celle Celaluhu. Ve men yef'al zâlike, kim böyle yaparsa, yani kimin işi, gücü, malı, çocuğu onu Allah'ı Allah'tan alıkoyarsa feulaike humul hasirun, o husrana düşenin ta kendisidir. Yani mesela diyelim, şöyle düşüneceğiz aziz Müslümanlar.
Muhterem Müslümanlar, ön tarafa doğru ilerleyin diyelim, Allah rızası için kimse dışarıda kalmasın. Üst taraf da boş, üst tarafta geçebilirsiniz.
Şöyle düş şöyle düşüneceğiz. Yani mesela Allah bana bu çocuğu değil mi bağışladı ve çocuğumu çok seviyoruz. Herkes seviyor. Böyle düşüneceğiz. Ya bu çocuğumu çok seviyorum da onu yoktan var eden Allah'ı niye çok sevmiyorum?
Arabamızı, binamızı, evimizi seviyoruz. Böyle düşüneceğiz. Bunu bana veren Allah'ı niye çok sevmeyelim? Çok seveceğiz inşallah. İşte ayet, ayette hiçbir şey sizi Allah'ı almaktan, Allah'ı almaktan alıkoymasın. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ kim böyle yaparsa فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ husran düşenin ta kendisidir. Allah devam ediyor. وَاَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ اَنْ يَأْتِيَ أَحَدُكُمُ الْمَوْتُ Herhangi birinize ölüm gelmeden infak edin, zekat verin, sadaka verin. Ondan sonra feyekule, adam der ki, ölüm geldi, bir baktık Azrail geldi. Feyekule, adam der ki, feyekule Rabbi levla akharteni ila ecelin karib. Ya Rabbi ne olur az ecelimi tehir et ya Rabbi. Ne yapacağım? Fesaddaka. Ya Rabbi sadaka vereceğim. Ve ekun mine salihin. Ya Rabbi salihlerden olacağım. Ne olur az tehir et ya Rabbi. İnsan Allah'a kul olmazsa böyle diyecek sekeratta. Ya Rabbi ne olur az tahir et ya Rabbi. Namaz kılacağım ya Rabbi. Sadaka vereceğim ya Rabbi. Ama Allah da وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ اَجَلُهَا. Bir nefsin eceli geldiğinde Allah kesinlikle tahir etmez. Onun için aziz Müslümanlar, bir insan beş vakit namaz kılmıyorsa, Rabbine secde etmiyorsa vallahi çok sıkıntıdadır. Çok sıkıntıdadır. Mesela alimlerimiz bazen öyle derler, bazı ulema öyle der. Diyor ki her bir vakit için seksen sene cezası vardır eğer tövbe edip dönmezse. Maazallah. Mesela Allah Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? İnne evvele ma yuhasibu bihi abdu yevmel kıyameti min ameli min amelihi. Yani inne muhakkak ki evvele ma yuhasibu bihi abdu yevmel kıyameti min amelihi. Kişi amelden ilk önce es-salatuhu namazdan hesaba çekilir. İlk önce namaz. Beş vakit namazdan hesaba çekilir. Ondan sonra fe in salahat, eğer ki namaz güzel geçerse fakat aflaha ve encaha. O ferah bulmuştur ve kurtulmuştur. Namaz güzel geçerse, yani beş vakit namaza sıkıntı yok. Allah'a boyun eğmiş, Allah'a secde etmiş. Hiçbir şey onu beş vakit namazdan alıkoymamış. Fakat aflaha ve encaha diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Fakat yani kad, kad tahkik, muhakkak ki o ne yapmıştır? Ferah bulmuştur ve kurtulmuştur. Ve in fesedet, ama namaz kötü geçerse diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, namaz kötü geçerse ondan sonra fakat khâbe ve hasir, o husrana düşmüştür ve kaybetmiştir. Namaz eğer kötü geçerse. Demek ki Allah Celle Celaluhu iman zaten imandan sonra Allah neyi, neyden hesaba çeker? Namaz. Beş vakit namaz. Ha şunu da bilelim. Yani Ramazan bitti, namaz gitti, artık yeter. Yok öyle bir şey. Allah seni sadece Ramazan'da görmüyor. Allah her zaman görüyor.
Allah her zaman biliyor. Allah bizi seni sadece Kadir Gecesi'nde görmüyor. Her zaman biliyor, her an haberdardır. İnne rabbeke lebil mirsad. Rabbin devamlı gözeticidir. Devamlı gözetiyor diyor Allah Celle Celaluhu seni. Onun için bize düşen de nedir? Bize düşen de inşallah o Rabbe güzel kul olmak. Ona kavuşuncaya kadar sabretmek ve inşallah güzel kul olarak çıktık mı artık Allah'ın izniyle ahirette sıkıntı yok. Mesela şöyle bir hesap yaptığımızda aziz Müslümanlar, dünya ortalama e, yani e, altmış yetmiş sene yetmiş sene, on beşi çocukluk geçiyor, kalıyor ne kadar? Kalıyor elli beş. elli beş sene içinde yirmi sene uyku geçiyor, ne kadar? otuz beş. Yani bir insan ortalama konuşuyoruz, otuz beş sene bile kendindedir. Peki Allah için ahiret kaç senedir? Kaç senedir ahiret? Bir milyon sene mi? Yok vallahi. Birkaç trilyon yok vallahi. Sonsuz, sonu yoktur ahiretin. La yemutu fiha ve la yahya. Allah cehennem eli anlatırken onlar orada ölmeyecekler. Normal bir hayatla yaşamayacaklar. Azaplı bir hayat yaşayacaklar. Sonsuz. Onun için bir insan otuz beş sene için ebedi sonsuz hayatını zehir etmemesi lazım. Allah'a dönmesi lazım. Beş vakit namaza dönmesi lazım. Rabbim Celle Celaluhu öyle olmayı nasip etsin. Ve kendi kendimize diyelim, Ya Rabbi seni istiyoruz, yardım et Ya Rabbi. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husnü ibadetik. Ya Rabbi sana güzel kul olmam için bana yardım et Ya Rabbi. Güzel şükretmek için bana yardım et Ya Rabbi. Güzel kul olmak için bana yardım et Ya Rabbi. Namazlardan sonra bunu diyelim inşallah. Allah'ın Resulü Hazreti Ebu Zer dedi ki sen devamlı bunu söyle. Rabbim Celle Celaluhu ile olmayı nasip etsin. Güzel bir kul olmayı, Allah'ın huzuruna çıktığımızda kulum ben senden razıyım demeyi Allah bize nasip etsin. Yani Allah'ın vaat ettiği hepsi haktır, gerçekleşecektir. Allah ne diyor kelimede? فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ Semavatın ve yerin Rabbine ve kasem. Allah kendi zatına yemin ediyor. Yemin ederim ki innehu lehakkun, size ne vaat ettiysem hepsi haktır. Misle ennekum tentikun. Şu an konuştuğunuz gibi. Hani şu an konuşuyoruz ya, bu hak mıdır? Haktır. Allah diyor ki şu an sizin var ya konuşmanız gibi size ne vaat ettiysem hepsi haktır diyor Allah Celle Celaluhu. Allah anlamayı nasip etsin. Ya Rabbi güzel kul olmayı bize nasip et ya Rabbi. Ya Rabbi peygamberlerine aşık olmayı nasip et ya Rabbi. Ya Rabbi kıl kadar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden bizi ayırma ya Rabbi. Ona aşık et bizi ya Rabbi. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bir dakikamız, iki birkaç dakikamız var inşallah onda bayram namazı nasıl kılınır? Bayram namazı aziz Müslümanlar e, vacip, Hanefi mezhebine göre, İmam-ı Azam'a göre vaciptir. Şafii mezhebine göre sünnettir. Bayram namazı nasıl kılınır? Şu şekilde niyet edeceğiz.
Niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayram namazını kılmaya uydum hazır olan imama. Ramazan bayram namazını kılmaya uydum hazır olan imama. Ramazan bayram namazını kılmaya uydum hazır olan imama diye niyet ediyoruz. Niyet ettik mi? He, tamam ettik. Şimdi ondan sonra Sübhaneke'yi okuyacağız. Tekbirden sonra Allahu Ekber deyip elimizi bağladığımızda Sübhaneke'yi okuyacağız. Şafiler ve Cehdi okuyor. Ondan sonra ne yapıyoruz? Üç tane tekbir getireceğiz. Elimizi bile kulak hizasına, Şafiler omuz hizasına kadar kaldırıp Allahu Ekber deyip böyle bırakacak. Bir, ondan sonra Allahu Ekber deyip iki, ondan sonra üçüncüde Allahu Ekber deyip bağlayacağız. Ondan sonra bağladıktan sonra ne yapacağız? Fatiha okuyacağız. Zamm-ı Sure okuyacağız. Ondan sonra rükû yapacağız. Secde yapacağız inşallah. Sonra kalkacağız. Ne yapacağız? Direktmen Fatiha'ya geçeceğiz. Fatiha'yı okuyacağız. Zamm-ı Sure okuyacağız. Bu sefer yine tekbirler, üç tane zevait tekbiri getireceğiz. Tekrar Zamm-ı Sure ikinci rekada bittikten sonra Allahu Ekber deyip elimizi kaldıracağız. Tekrar salacağız. Yine Allahu Ekber deyip kaldıracağız. Tekrar salacağız. Allahu Ekber deyip kaldırıp tekrar saracağız. Ondan sonra dördüncü tekbir de rükû tekbiridir. Allahu Ekber deyip rükûya gideceğiz inşallah. Ondan sonra e, secde, tahiyyat, sonra hutbe, inşallah bayram namazı da bitmiş oluyor. Allah'a bol bol yalvarırım. Allah Celle Celaluhu bizi azat etsin, affı mağfiret etsin, günahlarımızı bağışlasın. Böyle ya Rabbi seni istiyoruz ya Rabbi, yardım et ya Rabbi, seni istiyoruz. Amel defterimize bir günah bırakma ya Rabbi.